Kullanıyorsanız, depresyon ilacı kullanıyorsanız, greyfurt'tan uzak durmanızı önereceğiz. Grip ilacı kullanıyorsanız greyfurt'tan uzak durun. Çünkü bu vücudunuzdan atılmaz ve toksik etki yaratabilir. O zaman portakal kullanabilirsiniz. Demek ki saat 2'de ne yapıyoruz kendimize gelmek için? Bir fincan kahve, eğer acıktıysak da 2 kaşık yulaf, bir kase yoğurt, bir greyfurt veya portakalla kendimize güzel bir meyve salatası yapıyoruz ki öğleden sonra dinamik olalım diye.
Nasıl dikkatli dinliyor sizi, nasıl dikkatli dinliyor. Günaydın. Ayağa alabilir miyim sizi hemen? Kaçta kalktınız? Yakın tutun ki duyalım.
6'da.
6'da uyandınız.
Evet, evet.
Nasıl beslendiniz?
Nasıl beslendim? Vallahi hiç beslenemedim çünkü ancak evi toparlıyorum, kendimizi hazırlıyoruz, öyle geliyoruz.
Oo, işte hayatın gerçekleri de burada tabii.
<laughs> Yani
Peki bu arada hiçbir şey ağzınıza atmıyor musunuz? Poğaça moğaça? Ha?
yok, hayır.
Ekmek, peynir?
Ekmek atıyorum, kepek ekmeği atıştırıyorum. İşte beyaz peynir atıştırıyorum.
Saat 6'da.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Siz şimdi böyle sıradan geçeceğim. Hızlı hızlı cevap verin bana lütfen, merak ediyorum. Kaçta kalkıyorsunuz?
7 saat.
7'de kalkıyorsunuz.
Evet.
Peki ayağa kalkabilirseniz hemen şöyle tek tek görelim sizi. 7'de kalktınız, bir şeyler yediniz mi?
Yemedim.
Yemediniz.
Hiçbir şey yemedim.
Bizde sabah hiçbir şey yenmiyor, ben onu görüyorum burada.
<laughs> Çünkü buraya yetişmek için
Ya Ayça'cığım bu doğru mu ama yani
Normalde?
kesinlikle ama yerim.
Normal bir günde yersiniz.
Yerim.
Ne yersiniz?
Kepek ekmek, peynir. Ondan sonra işte çay varsa çay. Yanında süt varsa süt.
Bir şey soracağım özür dileyerek. Sigara içiyor musunuz?
Sigara çok fazla içmiyorum ama rahatsızlığımdan dolayı ses.
Ha, içmiyorsunuz. Oo, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
rahatsız olmasam içerim diyorsunuz.
Yok, yok.
Yok, hele öğlenden evvel içmem. Öğlenden sonra içerim. O da yani akşama kadar, yatıncaya kadar 5 tane, 4 tane.
Tamam. Peki Ayça'cığım şimdi şunu bir sık bir kere söyle bize.
Peki.
Bu izleyicilerimiz sabahtan öğlene kadar aç gidiyorlar. Bir kere bu nedir?
Şimdi bakın, bir tane arabanız var ve uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Arabanın benzinine bakmadınız. Yola da çıktınız, ne olur? Yarı yolda araba kalabilir. Benzin istasyonu da yok, ne olur? Yolculuğunuz yarım kalır. Kendinizi de bir araba gibi düşüneceksiniz ve güne başlarken mutlaka yakıtınızı koyacaksınız. Bu evet saat 6'da uyanıyorsunuz diyelim. Uyanır uyanmaz bir şey yiyemiyorsanız en geç 1-1,5 saat içinde mutlaka vücudunuza bir yakıt koyun. Ama kaliteli bir yakıt koyun. Böyle poğaçalar, açmalar, hazır börekler şeklinde değil. Mutlaka protein, yumurta veya peynir. Bakın yumurta bugün dünyadaki en iyi protein kaynaklarından biridir. Anne sütüne eşdeğer neredeyse proteini var ve çok ucuz bir madde.
Hı hı.
Yiyecek. O nedenle her gün sabah eğer kolesterol probleminiz yoksa bir yumurta yiyebilirsiniz. Kolesterol probleminiz varsa haftada 3 gün yine yiyebilirsiniz. Çocuklarınıza mutlaka yedirin. Yumurta, peynir, ne bileyim akşamdan